Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Annemin iş yerindeyiz. Hemen şöyle kısa bir bilgi geçiyorum. Annem sanayide otuz kişilik bir yemek yapan aşçı. Bugünün menüsünü hemen size söyleyeyim. Yayla çorbası var. Anneciğim sen devam et istersen.
Öncelikle selamünaleyküm herkese. Hayırlı sabahlar. Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün e, pirinçli ıspanak yemeği var.
Çok severim yoğurtlu.
E, salçalı makarna var ve yayla çorbası ve yoğurt.
Evet, bugün menümüzde et yok değil mi anneciğim?
Yok, bugün et yok.
Her zaman annem et yemekleri pişirmiyor. Sebze yemekleri de var.
Çünkü e, dün içli köfte yapmıştım. Yarın kuru köfte yapacağım. Hani et, arka arka et yapmıyorum. Haftada bir gün muhakkak sebze yemeği yapıyorum etsiz. Bugün e, etsiz sebze yemeği yapacağız, ıspanak yemeği.
Evet, şimdi hemen işlerimize koyulalım. Arkadaşlar ıspanak yemeği için şimdi bir buçuk bardak pirincimizi koyuyoruz.
Bir de
Bir de tabii yayla çorbası için de yarım bardak ekledik.
yarım bardak.
Bir güzel yıkıyoruz. Çorba için olanı da yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, burada toplamda iki kilo ıspanak var.
Ve iki kilo ıspanak var.
Hepsini yıkayacağız. Yani bugünkü yemeklerde et yok ama ıspanak biraz yıkaması, doğraması falan meşakkatli. Doğraması değil de yıkaması biraz emek istiyor. Şöyle annem bir yandan kovada biriktirdiği suyunu döküyor üzerine. Bakın burada su boşuna gitmiyor. Şöyle. Orada oldukça annem buranın üstüne döküyor. Şimdi yıkadıklarını böyle büyük bir tencerenin içine alıyor. E, burada suda bekletecek. Annemin çok büyük bir kovası olmadığı için ya da leğeni böyle buradaki en büyük tenceresini kullanıyor. Tabii daha yıkama temizleme işlemi bu aşamada bitmiyor. Şimdi annem ıspanakları temizleme suyunu hazırlıyor. İçine sirke koydu. Şimdi bu suyu ıspanakların üzerine ekleyecek. Şu alalım.
Şimdi ıspanaklarımız burada bir süre sirkeli suyunda beklesin. Biz diğer işlerimize bakalım. Yayla çorbamız için yoğurdumuzu tenceremize alıyoruz. Bir tane yumurta kırdık. Unumuzu ekliyoruz. Şimdi çorbamızın altını yaktık. Yavaş yavaş çırpacağız. Bakın arkadaşlar, annem demişti ya dün içli köfte yaptım diye. Bunlar artmış. Anne, bunları buzluğa mı koyacaksın?
Hı hı.
Yedek günler için.
Dondurdum.
Evet, dondurmuş.
Dondurdum. Şimdi poşete koyup başka bir zaman
O kalıp gibi.
bazen bazen bazı kişiler tavuk yemeği yemiyor ya.
Evet.
Ben onlara çıkartıp vereceğim. Ay bu biraz yumuşak.
Arkadaşlar annem şimdi bunları birbirinden ayırdı. Buzdolabı poşetine koyuyor. Buzluğa atacak. Böyle güzelce koyabilmek için dondurmuştu. Şimdi artık böyle zor günlerinde ya da acil günlerinde bunları çıkarır, haşlar ve yerler. Evet, hazır. Buzluğa. Arkadaşlar kahvaltımıza yumurta haşlayacağız. Şöyle bir yandan çorbayı karıştırırken bir yandan da yumurtaları koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar yoğurdumuz kaynadı. Annem pirinçlerini de şimdi ekledi. Üzerine biraz da sıcak su ekliyor. Annem de bir yandan suyunu ekliyor. Arkadaşlar annem ıspanak için soğanları doğramaya başlıyor. Bir yandan burada çorbayı karıştırıyoruz. Bir yandan burada fokur fokur yumurtalar ve soğanlara devam. Makarna yapmaya başlıyoruz. Annem şimdi önce tuzunu ekliyor. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Bakın arkadaşlar, biz yayla çorbasını eritip koymuyoruz. Direkt çorbanın üzerine tereyağımızı ekliyoruz.
Böyle daha lezzetli oluyor.
Evet, yani bu bizim kendi damak tadımıza göre böyle. Buradaki çalışanlar da bu şekilde seviyorlar. Evet arkadaşlar, ıspanak için soğanlarımız bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi ıspanakları güzelce yıkamaya başlıyoruz. Arkadaşlar otuz kişilik için annem iki buçuk paket koyuyor. Yani on beş kişilik için yaparsanız bir paket bence yeterli olacaktır. Ama tabii bunlar, bu porsiyonları biz yanında başka yemekler olaraktan söylüyoruz. Yoksa mesela ben eşimle yaptığımda sadece makarna yiyeceksem yarım paket yaptığım oluyor kendimize. Biraz daha su ekliyoruz.
Şimdi bir tur daha yıkayacağız. Yıkadıklarını annem buraya koyuyor ama bence hepsi buraya sığmayacaktır. Annem şu yandaki tencereye de koyacak mısın sığmazsa?
Yok yok sığar.
Ha, buraya sığar mı? Arkadaşlar şu sarı gibi gözükenler sararanlar değil, nazik küçük olanlar daha böyle olgunlaşmadıkları için sarı gözüküyor. Annem ıspanakları yıkadı. Şimdi hemen burada makarnaları süzüyor. Tabii buhardan da netlik gidiyor. Birazdan ıspanakları da doğrayacağız. Evet, şimdi ıspanaklardan önce makarnamızın yağını ekliyoruz. Pişirelim, ondan sonra doğrarız. Sıvı yağ ekliyoruz. Salçamızı. Şimdi pul biberimizi ekliyoruz. Toz biber, tuz. Karıştırıyoruz. Ve makarnamızı ekliyoruz. Arkadaşlar nefis bir salçalı makarna. Annem altını kapattı. Şimdi ıspanakları doğramaya geçelim. Şimdi ıspanakları tekrar suyu süzülsün diye süzgece ekliyor. Minnoş çaydanlığımızda çayımızı demliyoruz. Şimdi çorbamızın baharatını ekleyeceğiz. Nane. Ben evdekiyle karıştırdım arkadaşlar. Ben kendim evde koyduğumda pul biber koyuyordum ama annem sadece nane koyuyor. Şimdi altını kapattık. Kapağını da kapatıyoruz. Çorbamız tamamdır. Evet arkadaşlar, annem ıspanakları doğramaya başladı. Doğradıklarını buraya ekliyor. Şurada yandan da alıyor. Birazdan da kahvaltımızı yapacağız.
Evet arkadaşlar, ıspanaklarımızı pişirmeye başlayacağız. Yağımızı ekledik. Soğanlarımızı ekliyoruz. Yavaş yavaş kahvaltımızı da hazırlıyoruz. Yumurtalarımızı haşladık. Annem şöyle kenarda peynir çıkardı. Bir yandan da soğanlar kavruluyor. Annem salçasını ekliyor. Arkadaşlar ben bu pirinçli ıspanağı yoğurtla böyle ekmeksiz bayıla bayıla iki dolu tabak yiyebiliyorum. Çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin bunu da. Tuzunu ekliyoruz. Pul biberi, toz biber. Şimdi arkadaşlar önce pirinci ekliyoruz ki e, ıspanağı eklediğimizde sonradan ıspanak çok ölmesin. Pirinçler önden biraz pişsinler.
Şimdi altını kısacağız. Bir beş dakika kaynasa bile yeter.
Tamam. Evet arkadaşlar, pirinçlerimiz az buçuk pişti. Şimdi artık ıspanağımızı da ekliyoruz. Biraz da böyle ıspanağı kavuracağız. Ondan sonra suyunu mu ekleyeceğiz?
Hı hı. Evet.
Ispanaklarımız bir güzel kavruldu. Şimdi sıcak suyunu ekliyoruz.
Da koyacağız suyu az.
Arkadaşlar, ha, arkadaşlar annem suyunu koyduktan sonra iki üç dakika kaynatıp ondan sonra altını kapatıyor artık.
Hı hı. Evet, fazla kaynatmıyorum ıspanak koyduktan sonra.
Evet, üç dört dakika doldu arkadaşlar. Şimdi altını artık kapatıyoruz.
Ve arkadaşlar yemeklerimiz artık hazır. Ispanak resmen yoğurtla birlikte orada beni ye beni ye diye bekliyor. Annemin salçalı makarnaları da bu arada efsane olur. Biz kardeşimle bayılırız. Hiç böyle e, kardeşimle hep annemin makarnasını yapmaya çalışmışızdır ama onu bile biz başaramıyoruz. Aynı lezzeti tutturamıyoruz. Yani o yüzden sizin de böyle e, farklı oluyorsa bilin ki el lezzetinden kaynaklanıyordur. Anneciğim ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, artık videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyorum. Eskiden olanlara iyi ki varsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Ama beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.